Herkese günaydın dostlarım. Şimdi sabah uyandık, duştan çıktık. Güzel bir kahve içeceğim birazdan ve ondan sonra da fabrikaya doğru yola çıkacağım.
Oğlum,
Aksiyon almak her şeyin çözümüdür. Eğer ki hayatta bir sorununuz varsa, ne bileyim kız arkadaşınız aldattıysa veya ne bileyim işte kötü şeyler yaşıyorsanız, yani istemediğiniz şeyler yaşıyorsunuz diyelim. Gidin hemencik aksiyon alın. Mesela dağa çıkabilirsiniz. Güzel aktiviteler söylüyorum. Dağa çıkın, ip atlayın 8000 tane. 1500 tane şınav çekebilirsiniz. Ondan sonra gidip fabrikada çalışmaya başlayabilirsiniz. Bir business başlatabilirsiniz. Ya yapabileceğiniz çok fazla şey var. Aksiyon almak, harekete geçmek her şeyin çözümüdür. Ben artık buna inanıyorum. Oturup düşüneceksin falan fistan işte. Aksiyon almadan önce düşüneceksin. Kardeşim, aksiyon alırken düşün. Niye oturup düşünüyorsun ki? Ben de bunu anlamıyorum. Hani aksiyon alırken de düşünebiliyorsun. Veya mesela 8000 tane aynı döngü yaptığını düşün. Mesela çatal bıçak yıkıyorsun kardeşim ve onları makineye bırakırken aynı döngüye girdiğin için beynin artık o hareketi düşünmediği için o anda farklı şeylere odaklanabiliyorsun. O anda odaklan kardeşim ama aynı zamanda her zaman bir şeyler yap. Çünkü aksiyon almak hakikaten her şeyin çözümü. Oğlum ben artık üzülemiyorum. Yani yaşadığım kötü şeylere üzülemiyorum ben. Neden? Çünkü vaktim yok. Uf, hayatımı çok seviyorum ya. Anasını satayım. Ve saçımız daha kurumadı. Onu da halledelim. Kestireceğim bu saçı ya. Neyse, hadi bay.